Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden çok güzel fotoğraflar geldi. Çiftten gelen yeni fotoğrafları sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere